Muhammet, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
13 yıl sonra tekrar Bursaspor forması altındasın. Bu tesise geldin. Neler hissediyorsun ilk olarak?
Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Çünkü bu heyecanı yaşamak için buraya geldim. Bu heyecanı hissetmek için buraya geldim diye düşünüyorum. O yüzden de şu an gayet heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum. İlk antrenmana çıkacağım. Bir an önce çıkmak isterim. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Tabii uzun bir süreç transferin. Ama bize çok kısa ana hatlarıyla neler yaşandı transferinde? Süper Lig'den, yani 1. Lig'den çok isteyenler vardı, özellikle Süper Lig'den. Ama sen burasını tercih ettin. Neler yaşandı?
Ya bu konuyu hem konuşup da uzatmak istemiyorum, hem de dalla odaklansın da istemiyorum. Ya biraz bunu kullanır, bunu söyler gibi çok hoşuma gitmiyor o tarz şeyler ama bekledim, ligde devam etmek istiyordum. Ve bu süreçte tabii ki Serdar abiyle bizim Kurtuluş'ta çok çok aile dostumdur, görüşürüz. Onunla çok böyle görüşüyorduk. O bayağı presler, baskılar, özellikle yardımcı hoca olduktan sonra. Pablo tabii biliyoruz Pablo'muzu. Onlarla şey yaptık ama ilk zamanlar tabii çok şey değildi. Daha farklı düşüncelerim vardı. Daha sonra ama şöyle bir düşünce oluştu. Bir yandan da hani manevi olarak da istediğimi bulamıyordum. Çünkü çok uzun sene ligde oynadım ve bunun üstüne bu düşünceler, bu tarz yaklaşımlar benim çok hoşuma gitmedi. Çok oynamak istemiyorum. Ben oynayacaksam, ligde olmayacaksa Bursaspor'da devam etmek istediğimi Serdar abiye ilettim. Serdar abiye ilettim. Çünkü başka kimseyle görüşmeyeceğim. Ama bu tabii süreç uzun bir süreç. Bir iki, iki buçuk aylık bir süreç gibi. Ben ligde devam edemeyeceğim galiba. Kafama çok bir şey yatmıyor. O yüzden ilk sizle görüşmek istiyorum. Olursa ben böyle bir şansım varsa değerlendireceğim dedim. Ondan sonra çok kısa süre içinde bitti. Gayet mutluyum. Keyfim yerinde. Transferim de böyle devam etti. Böyle sürdü. Umarım bu kadar huzurluğumuz, mutluluğumuz da lig sonunda da devam eder yani.
Bursaspor transferi açıkladıktan sonra toplam 5 milyon gibi bir etkileşim aldı bütün hesaplarından senin transferin. 2010 heyecanı da seni duyunca yani hem taraftarlarımızdan bir heyecan oluştu hem de spor kamuoyundan da büyük bir ilgi gördük. Bunu neye bağlıyorsun? Yani çok ciddi bir rakam çünkü.
Ya şimdi tabii ki çok anladığım işler değil medya tarafı işin. Ben daha çok bu tarafındayım işin diyeyim. Ama bu ilgiyi, bu alakayı görmek sadece kendi adım olduğunu düşünmüyorum. Takımın büyüklüğüyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Tabii biz de bunu bilerek buraya geldim ve insanları bunu özlediğiyle alakalı düşünüyorum. Buradaki başkanımız, yönetici abilerimiz geldiğimde görüştüğümde de onlardaki o heyecanı sezdiğim için ben de zaten bu yüzden evet dedim ama dediğim gibi herkes bunu özlemiş, herkes bu duyguyu özlemiş. O yüzden de bu etkileşimin yaşandığını düşünüyorum. Yani tabii 2010'da beri, yani en son şampiyonluktan sonra gittim ben. Şampiyonlukta da burada oluşumun tabii bununla büyük bir etkisi var.
Herkes belki o günleri özlediği için eskiden böyle tanıdık birini görürsün, böyle mutlu olursun ya. Hani muhtemelen iki taraf için de aynı şey, aynı hissiyatlar oluştu diye düşünüyorum.
10 numara Sedat Cengiz'deydi.
Tamam.
Ama çok eski arkadaşlarım senin.
Doğrudur.
İlhan Depe, birlikte oynadığın arkadaşın.
Evet.
Onu da çok kısa anlatırsan.
Ya şimdi şöyle, anlaştıktan sonra Coşkun abilerle otururken forma numaralarını sordum. Ne boş diye. Tabii direkt 10 numarayı sordum haliyle. Çok uzun yıllar ve alışık olup giydiğim bir forma olduğu için kendimi çok daha rahat hissediyorum. İşte Sedat'ta olduğunu ve kimseye vermediğini söylediler. Ben de Sedat'ı tanıdığımı, İlhan'dan dolayı çok iyi arkadaş olduğumuzu söyledim. İlhan Depe'yi aradım. İlhan Depe'yi arayınca o da 11'e giyiyor. 11 de fena değil diye düşündüm. Dedim ki ya 10 ya 11 Sedat'la aranızda görüşün, bana dönün diye konuştum. Yoksa imzalamayacağım dedim. Biraz tehdit de ettim. Allah var şimdi çocukların doğruya doğru söylemek lazım. Sonra Sedat döndü bize tabii. Sağ olsun Muhammed, gönülden veriyorum 10 numara senindir dedi. Öyle olunca tabii duygulandım. Hoşuma da gitti çok. Ama gerçekten isteyerek, gönlünden koparak vermesini istedim. O da hiç şey yapmadı, ikiletmedi sağ olsun. Öyle bir hikayemiz oldu. 10 numaraya girmekten dolayı da mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.